Dikkat! Bu programda hızlı konuşmadan ötürü yuvarlanabilen heceler, yerel ağıza bağlı açık ünlü harfler, kısmi pelteklikler ve benzeri konuşma sorunları karşınıza çıkabilir. Alışmak zaman alsa da anlatılanlar orta vadede fayda garantilidir. Arka arkaya uzun süreler aynı kişiyi dinlemek yorgunluk verebilir. Allah bir yerden verirken bir yerden alıyor işte.
Herkese merhaba. Burası Kalem Kahve Klavye. Ben Koray Sarıdoğan. Yeni bir seriye başlamıştık. Yaratıcı yazarlık kitapları üzerine. Böyle her videoda birden fazla kitap anlatmamaya, tek bir kitaba ve onun yorumuna yer ayırmaya çalışacağım. Ama bu ikinci videoda, yani giriş videosundan sonraki ikinci videoda şu elimin altında gezdirmekten hoşlandığım kitaplardan bahsedeceğim. Yaratıcı yazarlık kitaplarının nasıl okunması gerektiğine dair, hangi yanılgılara düşülmemesi gerektiğine dair bu serinin bir giriş videosu var. Eğer izlemediyseniz bu videonun ait olduğu playlist'te, yaratıcı yazarlık kitapları playlistinde bulabilirsiniz. Peki. Bunlardan birisi Roy Peter Clark'ın Yazma Uğraşı kitabı. Metropolis Yayıncılık'tan Banu Karakaş'ın çevirisiyle çıktı. iki bin on yedide evet yayınlandı. Şimdi Yazma Uğraşı, ikinci ismi şu: eli kalem tutan herkesin karşılaştığı yirmi bir soruna iki yüz on çözüm önerisi. Bu kitabı beğenmemin en büyük sebebi yazmayı sadece belli bir türe sıkıştırıp bırakmıyor. Köşe yazarlığından blog yazarlığına, hatta kitapta doğrudan bahsetmese de sosyal medyada bir post hazırlamaya kadar ki bütün süreçleri süreçlerde uygulayabileceğiniz, sadece teknik olarak değil mevzuya bakış açısı olarak da son derece verimli, faydalı bir kitap. Burada mesela hani şu ana başlıkları size söyleyeyim. E, yola çıkış, organize olma, odak noktası bulma, dili tutturma, taslak metin, durum değerlendirmesi, iyileştirme. E, buradaki şeyleri okurken Türkiye'deki yayıncılığa veya işte Türkiye'deki e, yayın evlerindeki ya da işte sosyal medya, dijital medyadaki pek çok platforma ya bu bizde olmaz bu işler diyebilirsiniz. Yazma biçimi, tekniği, vereceği ilham, çalışma, özellikle yazı disiplini yönündeki o ümitsizliğe düştüğünüz, tıkandığınız, ne gerek var yazmaya dediğiniz sıralarda sizi böyle tutup kaldıracak ve doğru yere tutup kaldıracak bir kitap bu. Öneriyorum. Demiştim çok e, klişe kitaplardan bahsetmeyeceğim diye ama klişe dediğim yani çok herkesin bahsettiği kitaplardan, ama bundan mutlaka bahsetmek istiyorum. Joseph Campbell'ın Kahramanın Sonsuz Yolculuğu, aynı anda hem felsefe hem mitoloji hem e, hikaye anlatıcılığı kitabı, hem de aslında sanat tarihi kitabı da denilebilir. Şimdi bu kitaptan şöyle bahsedeceğim. Burada E, yüzlerce yıldır insanların anlattığı bütün destanların, efsanelerin, hikayelerin belli başlı kalıplarda, belli başlı kurgu dizileri üzerinden anlatıldığından bahsediyor. Hep bu şekilde ünlenmiştir. Ama bunun yanı sıra e, kolektif bilinç dışı dediği e, Carl Gustav Jung'un bizim farkında olmadığımız kuşaklarca türümüzün birbirine aktardığı belli başlı hikaye kalıplarından ve duygulardan ve hayallerden e, izler bulduğuna dair aslında Jung'un anlattığı şeyleri çok güzel örnekleyen bir kitap. Daha sonra bunu açıklayacağım, açacağım başka videolarda ama şöyle söyleyeyim. Her yazarın okuması gereken belli başlı kitaplar var. Ee, yazım dili üslubu itibariyle, üslup, oradaki ses tonu itibariyle kutsal kitapları zaten öneriyorum. Bunu dini bir tavsiye olarak söylemiyorum. Ama aynı zamanda psikoloji ve psikanalitik, yani Freud'la beraber Jung'u mümkünse Adler'i bir arada okuyup oradaki bilinç dışını, insanın hani Jung'un o meşhur sözü gibi e, içe bakan, e, dışarı bakan rüya görür, içe bakan uyanır. İnsanın kendi türünün hem birey olarak hem toplum olarak derinlerine bakan metinleri okumanızı ve psikoloji bilmenize fayda var. Kahramanın Sonsuz Yolculuğu da bunun edebi tarafını ve hikaye anlatıcılığı tarafını çok güzel anlatan bir kitap. Mutlaka okumanız, elinizin altında bulundurmanız gerekiyor. İyi ki yazdı, iyi ki çevrildi. Ursula Le Guin'in Dümeni Yaratıcılığa Kırmak. Bizim Türkçe yaratıcı yazarlık atölyelerinde ve kitaplarında e, büyük oranda ihmal edilen, çünkü oradakilerin de pek çoğunun aslında anlatma kapasitesine sahip olmadığı maalesef. Dil bilgisi, söz dizimi, fiil çatıları, yazarın bir takım çantası, alet çantası varsa orada hangi dil kurallarının olup hangisi olmadığına dair hem onlarla ilgili tavsiyeler veren hem de bunları bir atölyeye hem kişisel hem topluluk olarak nasıl uygulanacağını anlatan çok güzel bir kitap. O yüzden mutlaka tavsiye ediyorum. Hep kitaptan çıktı. Dümeni Yaratıcılığa Kırmak. İlk videoda söylemiştim. Deneysel metinler yazmaktan kendinizi alıkoymayın. Bunlar illa her yazdığınız şey yayınlanmaya yönelik değildir. Mutlaka yazdıklarınızı silmeye alışacağınız bir yer gelecek. İşte o deneysel metinleriyle ilgili pratik yapmak istiyorsanız doğrudan yazma pratiğine yönelik bir kitap. Sevgili Şenol abi, Şenol Erdoğan'ın derlediği e, yaratıcı yazarlık ve deneysel yazma teknikleri içerisinde farklı farklı yazarların deneysel metinleri nasıl yazacağınızı, nasıl e, bir kaleminizi böyle o hani ters hareket yaparsınız ya, aslında kaslar burada olduğu sürece çalışmak, onların çalışmasıyla ilgili bir sıkıntı yoktur ama bir ağrı olduğunda orada kasın olduğunu hissetmeye başlarsınız. Bir ters hareket yaptığınızda işte ters hareket yapmanızı sağlayacak güzel yazma tavsiyeleri veren bir kitap. E, Subpress'ten çıktı. Bilmiyorum hala baskısı var mı ama yeterince baskı yaparsanız onlar da size baskı yapacaktır. E, dört dörtlük bir roman nasıl yazılır? James Frey'in kitabı dramatik hikaye yazımı için işe yarar bir rehber. Gerçekten işe yarar bir rehber. Türkçe yazılan kitapların aksine gerçekten meseleye doğru yerden bakan, böyle işte edebi cümlelerle süslemek yerine E, teknik olarak ve verimli bir şekilde fazlalıkları ata ata ilerlemenizi sağlayacak bir kitap. Ee, özellikle dramatik hikaye, yani işin o dramatik tarafı bize çok ihlal edilir. Sadece çatışma konusunda işte kurmacanın temel unsurlarından çatışma anlatılırken işte dramatik hikaye yazımı için şu gerilime lazım, ihtiyaç vardır. İşte ne bileyim kıza aşık olursun, kızın babası senin düşmanındır falan gibi deli yürek tarzı bin yıllık şeyler anlatılır. Onlardan çıkmanızı sağlayacak bir kitap. Yine hep kitabın Atölye serisinden e, Özge Çağlar Aksoy'un çevirisiyle yayınlanmış. Dili de çok güzel, işinize yarayacaktır. Hep kitaba torpil geçtiğim düşünülmesin ama çok güzel bir seri yap- yaptı. Atölye serisi. Devam ediyor mu bilmiyorum ama bu aslında bir senaryo kitabı. Blake Snyder'ın O Kediyi Kurtar. Senaryo yazarken ihtiyaç duyacağınız o kitap. O Kediyi Kurtar'dan kastı şu. Biz karakter okuruz. Karakterin kendini ortaya koyduğu yerde alameti farikasını, kahramanlığını, karakterliğini ortaya koyduğu yerdir. Yani kediyi ağaçtan kurtardığı yerde biz karakterle empati kurmaya başlarız. Kuramıyorsak bir sorun vardır teorisinden yola çıkıyor ama bu teoriye sığdırılmayacak kadar geniş açılımları olan bir kitap. Ben roman yazacağım, öykü yazacağım, senaryo kitabına neden ihtiyacım var demeyin. Disiplinler arası mutlaka düşünmeye ve yazmaya çalışın. Ben yazarlık atölyelerinde özellikle diyalog dersinde mutlaka senaryo biçimine yer veririm, örneklerine yer veririm. Çünkü senaryonun o hızlı, pratik olması gereken dinamiği bize çok ciddi kapılar açar. Ne kadar gereksiz detaylara yer verdiğimizi özellikle göstermesi açısından ve bununla beraber işte bakış açısı, kameraya koyduğunuz yer gibi, hani kurmacada da, da romanda da kameraya koyduğunuz bir yer vardır. Anlatıcı, bakış açısı gibi örnekler çoğaltılabilir. Belki bunlar için başka bir video bir gün hazırlarım. O yüzden Blake Snyder'ın bu kitabında mutlaka öneriyorum. Yazar tavsiyeleri, yazar tavsiyeleri. İşte Virginia Woolf'un, e, Hemingway'in falan kitapları var Türkçe'de ama Stephen King'in mevzuu çok özel. Stephen King çünkü bir yazarın yaşamını, yani yazar emeğinin nereden nereye geldiğini çok güzel, çok eğlenceli bir dilde anlatıyor ve çok doğru, çok net yerlere nasıl yazılır, yazarken e, neleri eksiltmeniz veya neleri arttırmanız gerektiğine dair çok güzel ipuçları veriyor. Aynı zamanda çok da güzel ilham veriyor aslında. İlla buradan teknik detaylar almanız gerekmiyor. Sizi masanın başına geçirmeyi, harekete geçirmeyi e, sağlayacak bir kitap olduğuna eminim. Aslında yazma sanatına yönelik ayrıca bir video var. YouTube'da bulabilirsiniz. KalemKahveKlavye kanalında. Eğer bunu podcast olarak dinliyorsanız dinlediğiniz yerde mutlaka Stephen King ve yazma sanatı bölümü vardır. Oradan detaylarına ulaşabilirsiniz. Ben burada da tavsiye olarak e, ortaya koyayım. Bu serinin devamında yaratıcı yazarlık kitaplarına değineceğiz. Ben daha çok edebiyat teorisi kitaplarına da değinmek istiyorum. Oradaki böyle belli başlı problematikleri de ortaya koyup sizlerle tartışmak, yorumlaşmak istiyorum. E, o yüzden gelecek videolarda görüşmek üzere. Şu kitaptan bahsedin veya şu e, konular kafama takılıyor dediğiniz şeyler olursa yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. E, beğendiyseniz beğen tuşuna basın, abone olun, bildirimleri açın. E, eşim dostum da faydalansın derseniz mutlu oluruz. O yüzden paylaşmayı da ihmal etmeyin. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.